İnle neyim? Dostlar cennette sanmayın cehennemdeyim. Yüreğim kanıyor acılar içindeyim. Sanmayın gönüllerde ben hep sürgündeyim. Ben ağladıkça hüngür hüngür ağlar neyim? Vuslata hasret kalmış şiirde heceyim. Sanmayın gündüzde zifiri gecedeyim. İhaneti görmüş, feri sönmüş gözdeyim. Solan güllere için için ağlar neyim? Yanmış, yıkılmış, kurumuş aşk çeşmesindeyim. Aşıklara hasret sevda tepesindeyim. Ömrüm dolmuş, ben Azrail'in elindeyim. Kimsesizler için Rabbime yalvar neyim? Esirim bülbül gibi altın kafesteyim. Nedametlere hapsolmuş son nefesteyim. Dökülen gözyaşında çıkmayan sesteyim. Maşuna hasret bülbüle ağlar neyim? Sevenim yok gözden gönülden düşmekteyim. Alev alev yanan ateşte pişmekteyim. Dostlar terk etmiş tek başına ölmekteyim. Muhtacım bir Fatiha'yı çok görmeneyim. Mecnun misali kah zindanda kah çöldeyim. Can çekişen balığım kurumuş göldeyim. Sevdaya hasret kalmış gözdeyim, sözdeyim. Sevdanın gözü, sözü, özü sen ol neyim. Sabırı bırakmış dinmeyen öfkedeyim. Sevda bilmez kin ve nefret kusan dildeyim. Gazı bitmiş, fitili bitmiş kandildeyim. Aşığım ol, ışığım ol, duam ol neyim? Şu dünyaya dalmış, sulanmış beyindeyim. Yasak aşka kanmış şehvetli bedendeyim. Can yakan namerdin dizinin dibindeyim. Ben yanıldım, sen doğrudan ayrılma neyim? Paranın, şanın ve şöhretin peşindeyim. Sanmayın gökte uçurumun dibindeyim. Mevlam'ı unuttum, iblisin izindeyim. Kararmış gönüllere umut versin neyim? Dostlar ağlanacak halime gülmekteyim. Mevlam'ı, Leyla'mı, sevdamı üzmekteyim. Gonca gül dururken zakkumu sevmekteyim. Zehiri doldurma, gülü soldurma neyim? Tuzağa düştüm, kör şeytanın elindeyim. Kandırıldım, Truva atı içindeyim. Dostlarımı satıp kurtulma peşindeyim. Aşık Bağ kandırıldı, elinden tut neyim?
Leyla'ma, sevdama ihanet içindeyim. Dostlarını satmış gafilin kalbindeyim. Af dile, tövbe et, kendine gel beyim. Sonsuz aşka, cennete kapı olur neyim?